Söylemiştin anne.
Evet anneciğim, boyama yapacağımızı söyledim ama ne boyama yapacağımızı söylemedim. Söyleyeyim mi peki, istiyor musun?
Evet.
Bugün değişik bir şey boyayacağız. Gördün mü?
Hayır.
Görmedin değil mi? Hazır mısın? Arkadaşlar bugün biz yumurta boyama yapacağız.
Ben ne yapayım?
Tamam, hangisini istiyorsan. Yumurtalarımız birazcık böyle sarı, tam ten rengi gibi aslında. Bir insana dönüştürmek için çok mantıklı bence.
Ben rüzgarı dönüştüreceğim.
Rüzgara mı?
He?
Nasıl yapacaksın yumurtadan rüzgarı?
Bileyim.
Al bakalım, hadi başlayalım o zaman. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ve itiraf ediyorum, ilk defa yumurta boyayacağım ben, biliyor musun?
Ben ben bir tarafını kendim, bir tarafını da rüzgar yapacağım.
Ben bir tarafını komik yapacağım. Dişleri çürümüş falan. Ya da başka bir şey mi yapsam? Bilmiyorum, hiç, hiç böyle aklıma da bir şey gelmiyor, biliyor musun? İlk defa komik bir şeyler yapmak istiyorum ama ben.
Komik.
Evet. Öncelikle bütün kalemlerimizi dökelim.
Woo!
Aa! Bak burada uhu çıktı. Az önce uhu arıyorduk. Şimdi bunları dök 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 dök.
Woo!
Evet, şimdi başlayalım mı?
Hmm.
Şöyle bunu koyayım. Ben ne renk yapsam, ne renk yapsam, ne renk yapsam.
Hmm.
Ben siyah ya da mavi, mavi, mavi. Ay mavi de açıkmış. Boyayacak mı acaba? Ay mavi boyamıyor.
Dur bakayım mı?
Ay boyadı boyadı. Dur bakalım, başlıyorum. Sen ne renkte başlayacaksın?
Ben morla başlayayım.
Evet, başla. Ben bir tanesini çizdim Rüya.
Yeşilimsi.
Bak. Ah, bir tane daha çizdim. Bu mutlu. Bu kızgın. Bir tane de böyle şey çizmeye çalıştım. Şaşkın.
Anne bu şaşkın değil, mutlu.
Ama bu mu?
Ha, bu, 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 bu üzgün, bu mutlu.
Bunu da şey çizmeye çalıştım aslında. Şaşkın ama bu biraz bezgin oldu. Ee, hayattan sıkılmış. Hmm, öf falan diyor resmen. Sen ne çizdin, göstersene.
Ben gökkuşağı çizeceğim.
Yani gökkuşağı surat <laughs> yapsana ya. Arkadaşlar Rüya'ya bir şey çiziyorum, hemen gökkuşağına başlıyor. Peki bir şey soracağım. Sizce de bu surat çok tatlı olmamış. Böyle kızgın ama sevimli. Bak bu da mesela mutlu ama bunun hiçbir albenisi yok bence yani. E, e, çizilmiş bir şey.
Tam tam insan çizeceğim.
Bu da böyle nasıl bezmiş, nasıl bezmiş. Öf, nereden <laughs> geldik buraya? <laughs> Nasıl ama yani böyle öf. Daralmış o. Çok daralmış. Neden gülüyorsun? Rüya çizimini bitiremedi arkadaşlar. Bitirebileceğini san. Bunu dolaba koyalım mı geri? Bize baksın oradan. Böyle dolabı açtıkça içimiz kararsın. Ben koyacağım bunu. Koyuyorum dolaba. Bakalım bakalım içimiz kararsın. Üf, nereden açtık bu dolabı diyeceğiz. Ya buraya koyuyorum tam. İyi, nereden açtım dolabı? Kapattım Rüya dolabı. Şimdi açacağım bak. Çok mutluyum açarken. <laughs> İyi, canımı sıktı gene benim. <laughs> Seninki gökkuşağı.
Yok.
Ne?
Yapıyorum.
Tamam, bekliyorum.
Mor nerede? Ren, ren.
Seninki biraz daha telefon çalması gibi. Rırın rırın.
İşte gururlar.
Arkadaşlar, Rüya'nın yumurtasında tek bir yüz var. Bana verir misin? Şöyle göstereyim. Ellerim boyanmış. Bu yumurtamızın ön tarafı, yüzü yani. Bu da saçları yumurtanın. Birazcık böyle yanlarda da saçları olsaymış iyiymiş sanki. Ama arkadaşlar bir şey itiraf edeceğim.
Anne artık böyle toplanmış saçı.
Bir şey itiraf edeceğim Rüya. Şu benim yaptığıma bak, ne kadar özensiz. Seninkine bak, kirpiklerine kadar çizmişsin. Benimki çok kötü olmuş. Arkadaşlar çok mu kötü benimki? Tamam, Rüya'nınki güzel ama benimki çok mu kötü olmuş? Yorumlarda yazın. Tam seninki çok güzel ama. Özendim.
İstersen sana da bir tane yaparım.
Bitti yumurta, bir tane daha yapmamız lazım. Hadi yapalım o zaman bir tane daha. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Yapacağım sana da bir tane.
Yumurtamla ilgili yorum yazın olur mu? Çok mu komik, çok mu kötü olmuş?
Yapacağım sana bir tane ya.